Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Teknofest Fransa'nın gündeminde dikkat çeken Türk İHA'sı yorumu. Değerli izleyenler, Baykar'ın ürettiği İHA, SİHA ve TİHA'lar uluslararası arenada konuşulmaya devam ediyor. Fransa basını Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen Teknofest'i gündemine taşıdı. Akıncı TİHA ve Bayraktar TB2 havalandı. Türk İHA'ları Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest Azerbaycan'da ilgi odağı oldu. Binlerce kişinin akın ettiği festival ve Türk İHA'ları Fransa basınında da yer buldu. Haber ajansı AFP, Teknofest ve Türk İHA'ları ile ilgili detaylı haber hazırladı. Türkiye'de 2018 yılından bu yana düzenlenen Teknofest'in Bakü'de büyük ilgi topladığı dile getirildi. Türkiye'nin de festivalde İHA'larıyla dikkati çektiği vurgulandı. Bayraktar TB2'nin Azerbaycan Hava Kuvvetleri'ndeki MiG-29 savaş jetiyle uçuş gerçekleştirdiğine yer verildi. Bayraktar Akıncı'nın da kendisine eşlik ettiği ifade edildi. Bayraktar TB2'nin Azerbaycanlılardan büyük alkış topladığına dikkat çekildi. Haberde festivalden fotoğraflar paylaşılırken Türkiye'nin İHA'larla attığı adıma da değinildi. Yıldırım hızıyla havada dönen insansız hava araçları Türkiye'nin ciddi ekonomik hamlesinin işareti ifadeleri kullanıldı.